Şimdi Şimdi Ben bunu Ciddi bir Gerçek olarak ortaya koyuyorum Ve inanıyorum ki Hanım kardeşlerimizin Kapı kapıya dolaşarak verdiği Mücadele sıradan bir mücadele değil Ve şu anda Hareketimize verdikleri Maddi ve manevi destekte de Tarif edilir gibi değil Çok ilginç daha bana 27 Mart seçim kampanyası ile ilgili ilk ücret bir hanımdan geldi. Geçen günü bir zarf. Açtım zarfı, zarfın içinden bir de baktım ki bir yüzük çıktı. 1970 yılında nişanlanmış bir hanımefendi. Adres adres yok, sadece ismi var. Bir de ufak pusula koymuş. Sayın Başkanım, 27 Mart seçim kampanyasının besmelesi lütfen benim bu yüzüğüm olsun diyor. Bu aşkı bu heyecanı holdinglerin milyarları aşabilir mi? Aşamaz. Sayın Dalan diyor ki bu Refah Partisi'nin çok parası var. Sayın Dalan bu yüzüğün kıymetini bir anlasa, bir bilse zaten şu gittiği yoldan gitmez. Hemen döner Refah Partisi'nin saplarına gelir. Bunların anlayamadığı nokta burası. Anlayamadığı nokta burası.